G A F fonunu, e, yazmışız. N N F fonu, e, listemize almışız. B U Y fonunu almışız. Bunları yerli hisse senetlerini incelerken varlık sınıfı bu fonların üzerinden gidelim demişiz. Hangisiyle başlayalım?
İstersen G A F'la başlayalım. G A F son dönemde e, iyi bir performans gösteren e, ve e, stratejisinin de değiştiği, değişen bir fon olarak karşımıza çıkıyor.
Başlayalım.
E, Inveo Portföy'de e, sevgili Kubilay Özalp, Ripay Portföy'den tanıyoruz onu. O genel müdürlük e, koltuğuna oturdu. Belli ufak dokunuşları var. Onların da etkilerini görüyoruz. G A F e, zaten bu dokunuşlardan bir tanesi aslında. Performansı iyileşen fonlar arasında karşımıza çıkıyor. Ee, özellikle BIST otuz ağırlıklı bir fon son dönemde e, performansı da bahsettiğim gibi kuvvetli. E, şeyle karşılaştırmalı da bakabiliriz istiyorsan, diğerlerini de bu çerçevede yaparız. E, zaten işte gördüğümüz üzere son aylık performansı on bir nokta on altı, iyi bir performans ve BIST yüz üzeri performansı olduğunu görüyoruz. E, içindeki hisse senetlerine bakarsak aslında e, geçen ayın tabii geçen ayın başının e, kap dağılımı üzerinden buna bakabiliyoruz. E, Sabancı Holding, Pegasus, Türk Hava Yolları, Koza, Kozal, Tüpraş, Kardemir, Türk Telekom, Garanti, Arçelik, Bimaş e, gibi hisseleri görüyoruz. Yani o e, BIST otuz ağırlığını burada değerlendirmek mümkün. Holding var, ulaştırma var. Özellikle işte bugünkü Türk Hava Yolları, Pegasus tarafındaki e, seyir zaten e, bu fonun da pozitif etkilenmesini sağlamıştır. Benim ölçtüğüm şeylerden bir tanesi bu fonun ne kadar getiri sürekliliğine sahip olduğu. Yani e,
Bak ne güzel söyledin Onur. Sana bir sürprizim vardı benim de.
aynen.
Gördüğün gibi, e, biz artık performans kısmında her fonun, e, doksan günlük süre içerisinde artı getiri sağladığı gün sayısı ve negatif getirili gün sayısını, e, veriyoruz. Bu fonda da, e, gördüğüm kadarıyla doksan gün içerisinde ağırlıklı, e, otuz beş gün pozitif getiri sağlamış.
Süper. Ve bu, bu benim için çok değerli. Zaten hani negatif getirili gün sayısını hani e, icat eden diyeyim bir şekilde sektöre kazandıran kişi, kişiyim ben. Bunun hikayesi de biraz şöyle, çok kısa ondan da bahsedeyim. Ben eski, banka, eski bankamda çalışırken çok mevduatçı müşteriler vardı bankada ve mevduattaki paralarını e, fona yönlendirmede çok fazla istekli değillerdi.
Lütfen.
Tabii oradaki şey şuradan geliyor. Mevduat dediğin şey sonuçta risksiz getiri ve e, direkt para her gün getiriyor.
Her gün, her gün getiriyor.
Dolayısıyla e, o, o noktada bir şey yok, bir e, negatif getiri yok. E, Bu tarz e, yatırımcıları fona ikna etmek nasıl olabilir? Ya para piyasası fonuyla olabilir. Yani hiçbir şekilde negatif getirisi olmayan ya da düşük negatif getirili olan e, şey. Çünkü biz e, çok negatif getiri gördüğümüz zaman çok fazla o fonda kalamıyoruz. Onun üzerine ben de işte fonların negatif getirileri e, getirdiği gün sayısını çıkartıp onun üzerinden bir e, değerlendirme yapıp onu e, paylaşmaya başlamıştım. Buralara gelmesi çok değerli. Bence e, Foneria'nın bunu vermesi de çok değerli. Çünkü birçok yatırımcı bunu soruyordu. Ya biz bunu nereden göreceğiz? Ben de diyorum ki ya ben sizin için uğraşıyorum ama hani bir, bir, birkaç platformda ücretli olarak veriliyor. Ücretsiz olarak veriliyor olması ve her fon için veriliyor olması çok e, değerli, e, oldukça e, güzel ve benim adıma da çok e, keyif verici bir e, şey oldu, sürpriz oldu. Onu da söylemek de isterim. Tebrikler Foneria ailesine.
Şimdi bu Teşekkür ederiz. Eee, daha, eee, güzel geliştirmelerin eli kulağında. Eee, Foneria sonuçta gelişmeye devam etmek durumunda. Türkiye'nin fon pazarı iddiamız, eee, devam ediyor Onurcuğum. Şimdi, eee, şey demiştik, G A F'ın üzerine diğerlerini koyarak bir inceleyelim demiştik. O fonları da tek tek açalım mı yoksa üstüne koyarak mı gidelim?
Aynen. Bence üst, üst, üst üste koyarak gidelim. Burada şunu belirtelim sadece. Yönetim ücreti iki buçuk bu fonun. Zaten makul bir yönetim ücreti var. Yatırımcı sayısı bin dokuz yüz altmış. Fon büyüklüğü iki yüz yirmi dört milyon T L civarında. Ee, dediğim gibi son dönem getirisi e, gayet pozitif ve içerik olarak da iyi bir fon olarak söyleyebilirim. Zaten şimdi performanstan göreceğiz ama BIST yüzün üzerinde getirdiği e, gün sayısı yıl başından itibaren e, toplamın yüzde altmışını oluşturuyor. Yani yüz günün altmışında BIST yüzü geçmiş bu fon.
Hımm.
Bu da çok değerli. Yani hem pozitif getirili gün sayısı yüzde elli altı hem de BIST yüzü
Hem de kıstasını, içinde bulunduğu varlığı.
aynen BIST yüzü geçtiği gün sayısı yüz günün altmışında bunu geçmiş. Bu da değerli. Yani ben buna bakarken yüzde elli üzerinde e, pozitif diye bakıyorum. Bunu da neden e, önemsediğimi söyleyeyim. Şimdi bazı fonlar sprinter fonlar, hep anlatıyorum bunu. Sprinter fon belli dönemde koşuyor, çok iyi getiriyi sağlıyor, ondan sonra sönüyor. Son dönemde bakın birkaç tane fon örnek veririm. Mesela işte A bir portföyün B I H diye bir fonu var, B I H.
Doğru.
Bu fon mesela çok hızlı iyi performans gösterdi. Ondan sonra geçen hafta baktım. Mesela en kötü performans gösteren fonlar. Ben bu tarz fonlardan daha ziyade daha uzun vadede stabil bir şekilde BIST yüzün üzerinde getiren fonları daha çok seviyorum. O yüzden bu kritere bakıyorum. E, G A F da bu noktada öne çıkan fonlardan bir tanesi. İstiyorsan e, şeye bakalım.
Hemen, eee, üstüne eklemeye başlayalım.
Aynen.
Şöyle yapalım. Yatırım fonları. Pardon bir dakika. Şu, hatta ben bunu direkt takip ettiklerimden seçeyim. Daha da kolay olur. Ee, N N F'i koyalım mı üstüne?
Aynen, N N F'i koyalım istersen.
B A Y'ı da koyabiliriz.
Ee, B A Y'ı da, aynen B A Y'ı da koyalım.
O da BIST otuz.
Ee, hatta, e, şeyi almış mıydık?
Tamam.
K P U'yu almış mıydık?
Almamıştık. Alırız istiyorsan. Yani.
Al, alırız, onu da alırız ama şimdilik bu üçünü üzerinden gidelim. Hatta bak D K H de var, katılım hisse senedi fonu. İstiyorsan onu ayrı değerlendiririz. Direkt bunlar üzerinden gidelim. Bu üçü üzerinden.
Ee, olur. Bu üçünün üzerinden gidelim. Şimdi bu bir aylık bir grafik. Şimdi bu grafikle ilgili, e, epey bir yorum geliyor. E, renklerde zorlanan, e, kullanıcılarımız oluyor. Biz tabii, e, şöyle bir mantıkla bunu kurgulamıştık. Her varlık sınıfının bir rengi olsun. Yani varlık sınıflarıyla renkler arasında bir bağlantı kuralım, e, isteyerek bunu yapmıştık. Ama tabii birden fazla aynı cinsten fon üst üste konduğunda grafikleri okumak her zaman kolay olmayabiliyor. Bunun aslında bir tane çok basit çözümü var Onur. E, imleci hareket ettirdiğinizde sol tarafta hangi fonun ne aşamada olduğunu, ne kadar getirdiğini görebiliyorsunuz. Yani mesela örnek veriyorum, şu bölgeye geldiğinde sırası da değişiyor.
Sırasını da görebiliyorsunuz hatta. Sırasını da burada görebiliyorsunuz.
Tabii, yani aslında bu imleci hareket ettirerek bu grafiği okursanız eğer, e, renkler sandığınızdan daha, e, anlaşılır olacağını düşünüyorum.
Aynen.
Şimdi bu bir aylık grafik. Onun bir aylık grafikte, e, G A F fonu N N F'in ve B A Y'ın, e, bir nebze üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu grafiği
Aynen, bu çok şaşırtıcı bir sonuç değil aslında. Çok beklenen bir sonuç. Çünkü e, B U Y fonu zaten biraz daha uzun vadeli bakılması gereken. Yani bu üçünü karşılaştırdığımızda e, bu fonun e, aslında birebir muadili bu fonlarda değil. Yani B U Y fonu birazcık daha e, uzun vadeli büyüyen şirketler fonu olarak e, dikkate çıkıyor. Yani belli kriterlere göre büyüme e, potansiyeli olan ve uzun vadede büyüme potansiyeli olan fo-, e, hisseleri içeren fon olarak çıkıyor. Hatta hemen içeriğindeki hisseleri de söyleyeyim B U Y fonunun, B U Y fonunun. E, Koç Holding, e, E U Pa-, e, Power, Akçansa, G S D Holding, Oyak Çimento, e, Doğuş Oto, Smart Güneş, Gesan, Sasa, e, Ozak Gayrimenkul, Tap Gıda, Parsan, Biyoenerji, Astor gibi işte bu hani belli dönemde iyi bir getiri yaratmış ama daha sonra o getirileri geri vermiş, e, hisseleri içeren fonları, E, ama hisseyi, hisseyi içeren bir fon olarak karşımıza çıkıyor. Kriter de şu: son üç mali yılında KAP'ta yayınlanan on iki aylık mali tablo verilerine göre hasılat, faaliyet, vergi öncesi karlarını en çok büyüten şirketleri içeriyor B U Y fonu. Yani en çok büyüme potansiyeline sahip olan veya işte bu dönemde büyümüşleri gösteriyor. İşte o, e, onun fiyata yansıması, yansımamış olması, e, ilk çıktığında çok güzel bir getiri yarattı ama şimdi o getiriden biraz uzaklaştı. Uzun vade değerlendirmek lazım o fonu, onu, e, net bir şekilde söyleyebilirim.
Doğru.
Yani şunu, şunu şey yapalım. Eğer hani uzun vade olarak bir hisse fonu tutayım diyorsanız tabii ki hani büyük holding iştirak fonlarını koyabilirsiniz. Bu fonlarda, bunun şimdi katılım muadilini de söyleyeceğim. Katılım muadili de var bu B U Y fonunun. O katılım muadili ve bu fonu uzun vadeli olarak atıp unutacağınız fonlar olarak düşünün. Bakıp moraliniz bozucu, bozulacaksa almayın.
E, yılbaşından beri bakalım mı bu grafiğe?
Ee, tabii tabii bakalım.
Farklı bir resim görür müyüz ya da daha uzun baksak? Evet, yani
Seçkin Bey demiş ki, ya da Seçkin Hanım, e, lütfen Türkçeyi kaydet, e, şey, katletmeyin.
Haklı.
E, haklı, özür dileyerek B U Y fonu diye olarak düzelteyim.
Haklı, doğru. B U Y fonu diyelim, doğru.
Aynen. Bazen biz işte bu şeylere takılıyoruz. Aslında, e, çıkış noktalarından bir tanesi oydu. Yani alma şeyi üzerine buy, e, mantığında giden, e, ama güzel, doğru bir uyarı. Teşekkür ederiz.
Şimdi Onur, e, bu üç fona baktık. Bir dakika. Bu üç fona baktık.
Bir ufak şey, N N F'yi de aslında bahsedelim. N N F çünkü çok takip edilen, çok istenen fonlardan, e, bir tanesi. Hedef Portföy'ün, e, fonu. İyi fonlardan, e, bir tanesi ve büyük yatırımcı sayısına, e, sahip ve, e, oldukça, e, yani büyüklüğü de yüksek olan fonlardan bir tanesi. Son dönemde birazcık daha, e, diğer, e, alternatiflere göre geride kal-, kaldı. Bunda bir, bir iki tane hissesinin, e, içinde yer alan hissenin, e, birazcık daha payı var. İlk iki hisse son varlık dağılımına göre Alarko ve Emlak Gayrimenkul. Biliyorsunuz bu son dönemde bilançolarda bu iki hissenin de biraz negatif etkilendiğini gördük.
Evet.
O yüzden bu fonun da biraz ondan dolayı geri çekildiğini veya biraz daha negatif seyrettiğini görüyoruz. Şöyle bir genel baktığımızda BIST yüzün üzerinde getiriyi, e, yıllıkta sağlamış gözüküyor ve yılbaşından itibaren sağlamış gözüküyor ama hani, e, son dönemde aylıkta özellikle o bilançolardan sonra biraz geri çekilme var. Yani bu üç fon içerisinde bakarsak hani bu fonu birebir bunların muadili olmamakla beraber G A F fonunun son dönemde gayet iyi performans gösterdiğini, e, bunların arasında iyi olduğunu söyleyebiliriz.
O zaman Onur bir de şöyle bir şey yapalım. Sonra da bu, e, yerli hisse senetlerini geçelim. Bir sonrakine geçelim. Ben buraya bir de endeksi ekleyeyim.
Aynen. Aynen.
Eee, bir de endeksi ekleyelim. Bakalım, eee, G A F fonu ve endeks nasıl hareket etmişler onu da görelim. Hemen şuradan G A F'ı açalım. Hop, yanlış şeyi açtım. G A F.
C V K'ya da bakacağız. Evet.
Evet, onu da eklemişiz. Onu da bakacağız. Buraya bir de hemen referans değerlerden BIST yüzü ekleyelim. BIST yüze şöyle altı aylık bir şeyde baktığımda tabii, e, evet, görünen o ki G A F fonu altı aylık bir periyotta BIST yüzün üzerinde performans göstermeyi başarmış.
Aynen.
Peki.
Net, net bir şekilde gözüküyor. BIST otuzu da koyabilir misin peki?
Çok, çok net bir şey.
BIST otuzu da
BIST otuzu da koyalım. Bence ona da, e, şey, e, onun da oldukça üstünde ama. Evet.
Evet, bak onun da üstünde. Yani güzel. İşte bu hani hep soruyor yatırımcılar, aktif yönetilen fonlar var mı? İşte endeksi geçen fonlar var mı? Buyurun. İşte G A F gerçekten aktif yönetildiğini görüyoruz. Endeksi her dönem geçtiğini görüyoruz. İşte benim o kriterlerde de bunun zaten çıkıyor. E, Foneria'ya yeni gelen özellikle işte, e, pozitif getirili, negatif getirili gün sayısında da iyi olduğunu görüyoruz. E, umarım onları da karşılaştırabileceğimiz bir ekranı koyarsınız bu arada. Onu da, e, koyarsanız harika olur diye.
Valla fe-, fena bir fikir değil.
E, ufak bir böyle bir şeyde, e, hazır gelmişken, yeri gelmişken öyle bir, e, istek de yapmış olayım.
Tamam, anlaştık.